Ben bir şunu alayım geleyim arkadaşlar paket yerine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bu ödülü alacağız. Avrupa Kulüp bir şeymiş, bir şeymiş. Kötü gelme ihtimali de var, iyi gelme ihtimali de var. Bakalım. Evet, Kolo Muani çıktı. Bu sezon kiralık mı ne oynuyordu herhalde Juventus'ta bilmiyorum ama kötü. Çok kötü. Osimhen, Immobile, Dušan Tadic, Malheiro. Malheiro bu arada Arabistan'a gitti herhalde bildiğim kadarıyla. Geçmiş olsun Trabzonlular. Süper Lig'den Rafa mı alsam? Benim bir tane daha paketim vardı sanki ya. Edinson Cavani, Mavani falan. Bilmiyorum artık. He. Reklam izleyin iki kere. Ben izlemiyorum onu. Şu Dembele ya da Doué falan gelseydi. Doué bu arada ne kadar iyi oynuyor da Yamal bence daha iyi. Yamal. Bu arada kadromu göstereceğim. Sürpriz. Şuradan gol oldu ödülümüzü de alalım. Ve o kadro geliyor. Ve kadromuz böyle arkadaşlar. Tam olarak nasıl? Sizce güzel mi? 3123 kolektif gücüm var. Takım böyle. Bu arada kalecinin 99 olduğuna bakmayın. 105 oynuyor yani. O kadar iyi. Bu arada az sonra maça başlayacağız yavaş yavaş. Şimdi ben sizle bugün hangi maçlara gireceğimizi söylüyorum. Bugün arkadaşlar ligimde maç yapacağız. Bu arada ligimin şeyini de değişmiş. Yani. Yeni kiralık oyunculara bakalım arkadaşlar. Bu arada yedekten gol kralı. Ya da oynamayacağım arkadaşlar. Ya, değişiklik olsun, başka bir şey oynayalım. Puan durumunda birinciyiz. Avrajlarda 17 öndeyiz. Inter de yakın bu arada. Mağlubiyet almış mıyız acaba? Bilmiyorum. Aldıysak da oğlum almadık herhalde. Bir bakayım. Yok, mağlubiyet almamışız arkadaşlar. Beraberlik en kötü. O da aldık mı almadık mı bilmiyorum. Evet, ligdeki puan durumumuzu da gördünüz. Yamal, Messi var bu arada. Profil fotoğrafı güzel olmuş.
Şöyle bildirimler de okundu diyelim. Hayır, paket açayım mı YouTube izleyiciler için? Açayım mı paket izleyiciler için? Evet arkadaşlar, ben de bu arada e-futbol videosundayım. İzleyen izleyebilir. Çok güzel gidiyoruz. Mustafa Hekimoğlu Süper Lig'in bu sezon birinci golünü atmış. Çok değişik adamın en sonki golü Bodrum maçından sonra 5-0 Galatasaray'ı yendiğimiz maç. En son bu maçta atmış. Yani bilmiyorum artık o kadar kötüyse. Ama çok şans. Çok şans ister bu arada. Yani adam en son bir yıl önce gol atmış. Çok şans. E-futbol puanım yok ama yeni oyuncular gelmiş herhalde. Forma geldi mi? Yok. Forma gelmemiş. Santiago Gimenez falan. Bu isimler çok söylenmesi güzel isimler var futbolcularda. Abi bu arada 4000'den falan almayın arkadaşlar. Kazıklanıyorsunuz. Alan enayidir. Sadece bunu diyorum. Onun yerine bir tane oyuncu alırsınız arkadaşlar. O yani bir tane alacağını. Çok enayi şey yani. Şu pakete bir Arda var he. Mike Maignan falan. Nuno Mendes. Nuno Mendes aslında işimize gelir. Aga şimdi ben bunu da açacağım. Yasin Ayarı gelecek. Hoş mu? Yok. Bu arada ben bu paketten açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım 100 lira gitti ha. Aga be. Neyse. Evet arkadaşlar, kim geliyor? Nuno Mendes gelsin, çok sevinirim. Ya da kaleci de gelebilir, Mike Maignan. Oo, Haaland mı? Bu kim ya? Ya Cenkiso kim? Ben 100 lirayı buna mı verdim? Abi ayıptır ya.
Evet, çıkan oyuncumuz bu. Ben Nuno Mendes çok istedim ya da Ronaldo, Arda Güler de olabilirdi. Ama gitti bana en kötüsünü vermeye çalıştı. En kötüsü değil ama yine de kötü benim. Alexander Arnold o hangi mevkide oynuyormuş bu arada? Orta sahaymış. Benim orta saham daha iyi vallahi. Kimdi? De Bruyne 101, Beckham 101. Bu arada Beckham 101 orta açıyor kornerden. Bir de 100 Rodri var. O da Ballon d'Or'u aldı zaten. Adam nasıl iyi olsun daha. Vay be, takımında Ballon d'Or olan oyuncular var. Şu adam 5 tane var ama şundan az geliyor var. Vay be. Takımımı şöyle göstereyim. Şöyle şuraya koyayım. Bakın arkadaşlar, tam kadro böyle. Biraz enayilik var evet kadroda ama benim işimi daha çok gören şeyler de var. Bugün videomuzu tamamladık arkadaşlar. Bu video e-futbol hesabımı tanıtma günüydü. Görüşürüz arkadaşlar. Üstüne bir tane de paket açtık. İzlemek isteyen geri çevirebilir. Kayra, onu shorts yapabilir misin? Tamam. Benim paket açtım şey. Arkadaşlar görüşürüz. Herkesin ellerinden öperim. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Hadi böyle görüşürüz.